Arkadaşlar, O Çiftçi kanalından hepinize sevgiler, saygılar, selamlar. Ayın yirmi yedi Eylül'de e, biz etefon atmıştık. Etefon nedir diye sorarsanız etefon bu arkadaşlar. Bayer'in Finish Pro. Ben yani bunu atıyorum. Bayer Finish Pro'yu atıyorum. Etefon dediğimiz bu arkadaşlar. Bu ne yapıyor demiştik? Bu cevizlerimizi çatlatıyor demiştik. Ayın yirmi yedi Eylül, ayın yirmi yedisinde attım. yirmi yedi Eylül'de attığım cevizlerimde çatlak yoktu. Bugün pazartesi otuz Eylül arkadaşlar. otuz Eylül'deki çatlaklarımı göstereyim. Tabi bunlar ağacın tamamında değil. Daha üç gün oldu ama üç gün olmasına rağmen çatlama oranı güzel. Zaten en son videomda da hani bir hafta sonra, yedi sekiz gün sonra hasada başlarız demiştim arkadaşlar. Tahminim de, e, bu şekilde tutuyor. Cevizlerimiz. Cevizlerimiz oldu arkadaşlar. Cevizlerimizin, e, oluşumunda hiçbir problem yok. Yani zamanı geldi ama çatlama sorundu. İşte havanın, e, sıcaklık, soğukluk durumuna göre de değişiyor biraz. Onun için hızlandıralım diye bu etefonu attık. Yani bu ilacın cevize hiçbir zararı yok. Bu kabuğu çatlatıyor arkadaşlar. Yani içine geçme gibi bir kalıntı gibi bir şey söz konusu değil. Yani isim biraz böyle, e, şey gibi, etefon, ya etefon nedir falan derseniz yani tehlikeli bir şey değil. Cevizlerin o dış kabuğunu çatlatıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bugün otuz Eylül, yarın da bir video çekip paylaşacağım. Yani her gün ne kadar çatlıyor cevizlerimiz. Şimdi biz bunu bekleyebilir miydik? Evet, bekleyebilirdik. Cevizlerimizin çatlamasını bekleyebilirdik. Ama ne kadar bekleseniz de bir homojen çatlama olmuyor. Yani bu ağacı silkeliyoruz. Tamam, silkelemede de sorun yok. Silkeliyoruz. Yere düşüyor. Tamam, yere düştü. Topladık. O da güzel. Ama soyma makinesine girdiği an bu cevizlerimiz, çatlamayan cevizlerimizin soyma makinesinden çıktıktan sonra çok uğraştırıyor arkadaşlar bizi. Hani onları hadi soyulmayan cevizleri tekrar soyma makinesinden geçir. Onun için işimizi hem daha hızlı hem daha pratik bir hale getirmek için bu etefonu atıyoruz. Niye? Arkadaşlar her şey bir maliyet. O işçiyi orada iki gün daha fazla çalıştırabilir misiniz? Evet, çalıştırabilirsiniz. Ama bedava çalışmıyor bu işçiler. Yani olabildiğince hem hasadınızı yağmura bırakmadan, yağmura yakalanmadan toplamak, hem de işçilikten tasarruf etmek. Bu etefonun faydası budur arkadaşlar.
Diyebilirsiniz. Ya ben atmıyorum, işte benimkiler güzel çatlıyor. Zaten onda hiçbir sorun yok. Tabii ki eğer homojen bir şekilde çatlama varsa, seni uğraştırmıyorsa e, ceviz soymada zaten atma. Hani bu ben attım siz de atın değil. Bunu ben her zaman söylüyorum. Ben bu ilacı kullanıyorum, siz de kullanın demek değil bu arkadaşlar. Ben böyle yapıyorum. Bunu göstermek istiyorum işin açıkçası. Bu sene dediğim gibi cevizlerimiz hem kaliteli hem güzel. Bazı arkadaşlarımız buradan şey demişler, ya abi sen hiç satış matış demiyorsun, ceviz, herkes işte cevizini satmanın derdinde. Arkadaşlar yani ceviz almak isteyen varsa biz zaten toptan veriyoruz. Hani takdir ederseniz ki üç yüz elli dekar cevizi ben on kilo, on kilo, on kilo <laughs> satamam. Yani istesem de yapamam onu. Ona, ona ayrı bir ekip lazım. Eğer yani yüksek miktarda tabii alıcı arkadaşlarımız varsa tabii ki benimle irtibata geçebilirler. Telefon numaramı da şimdi paylaşıyorum arkadaşlar. Altta yazıyor. Tabii ki paylaşabil-, şey, beni arayabilirler, ulaşabilirler. Bu sene heh, e, satış için dediğim, ya satışta biz inanın hiç düşünmüyoruz. Cevizimizi nasıl satarız, satabilir miyiz, kime satarız diye hiçbir düşüncemiz yok arkadaşlar. Niye? Ben her zaman söylüyorum, kaliteli ürünün, kaliteli malın her zaman alıcısı vardır. Çok şükür bizi de bilen biliyor. Bilen toptancılar, esnaf arkadaşlarımız, tüccar arkadaşlarımız, bu işi yapan, alım satım yapan arkadaşlarımız bizim nasıl ceviz ürettiğimizi biliyor ve ona göre zaten. Hatta çoğu arkadaşımız sağ olsun ama bu sene cevizini kimseye verme, ben alacağım diyor. Bu da çok güzel bir şey arkadaşlar. Demek biz güzel bir ürün yapıyoruz, doğru uygulamalar yapıyoruz, doğru bir ürün çıkartıyoruz ki insanlar böyle şey diyorlar, böyle güzel <laughs> kelimeler ediyorlar. O, o da bizim gururumuzu okşuyor arkadaşlar. Biz tekrar altını çiziyorum. Evet, her şey maliyet, her şey bir para. Ama biz e, iyi ürün çıkartmak adına hiçbir şeyden taviz vermiyoruz arkadaşlar ve vermeyeceğiz. Bunu her zaman söylüyorum. Toprağınız varsa ve o toprakta tarım yapıyorsanız lütfen ne gerekiyorsa, o toprak ne istiyorsa, bu ağaç ne istiyorsa lütfen onu verin. Biz insanız değil mi? Canımız e, et de çekiyor, ot da çekiyor, meyve de çekiyor. Her şeyi çekiyor canımız ve alıyoruz. Az alıyoruz, çok alıyoruz ama alıyoruz. E, bu ağaç da öyle. Bu ağacın da e, bir canı var. Bunun da canı bir şeyler istiyor. İşte gübre istiyor, e, potasyum istiyor, e, gibi gibi. Nitrat istiyor. Yapraklarından e, amino asit istiyor, toprağa hümik asit istiyor gibi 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 gibi. E bunları vermezsek biz bu başarıyı yakalayamayız arkadaşlar. Çok uzun tutmayacağım videomu çünkü yarın da size göstereceğim çatlama oranını. Ve e, bu her günde çoğalıyor arkadaşlar. Bu etefonun böyle bir etkisi var. Şimdi diyelim ki bu ağaçta gördüğünüz gibi şöyle şurada çatlağımız var değil mi? Üstündeki çatlamamış. Mesela yarın belki bu çatlayacak. Bu yanındaki çatlamamış. O çatlayacak. Yani her gün bunlar mesela çatlayacak. Her gün, her gün, her gün, her gün değişiyor. Bir hafta içerisinde de bu ağacın e, tamamı, bütünü, yüzde doksanı, ne diyeyim yüzde doksan beşi çatlamış olacak ve e, hasata uygun hale gelmiş olacak. Dediğim gibi şu anda iç, iç cevizimiz hazır. Yani şu anda kopartalım, soyalım, içimiz hazır. E, cevizimiz hazır ama dediğim gibi soyma makinesinde çok uğraştıracak bizi arkadaşlar. Durum budur. Çok konuşulacak şey var. Ee, inşallah şu hasat bittikten sonra Bursa'da bir organizasyon yapacağız. Bir kahvaltı organizasyonumuz olacak. Bursa'dan, Balıkesir'den, Çanakkale'den, Türkiye'nin neresinde olursanız olun. Gelmek isteyen arkadaşlarımız olursa o kahvaltıya, gelmek isteyen arkadaşlarımız olursa, çünkü biz de bir şeyler almak istiyoruz arkadaşlar. Biz de sizin uyguladığınız ne varsa öğrenmek istiyoruz. Herkes birbirinden bir şeyler alsın. Yani ben sizin uygulamanızı da öğrenmek istiyorum. Siz nasıl yapıyorsunuz? Otla mücadeleyi nasıl yapıyoruz? İlacı yapıyorsunuz? İlacınızı nasıl atıyorsunuz? Gübrenizi nasıl veriyorsunuz? Hangi marka, hangi gübre, hangi ilacı kullanıyorsunuz? Bu bilgi gerçekten paradan da değerli. Hani tecrübe derler ya, tecrübeyi parayla satın alamıyorsunuz arkadaşlar. Tecrübeyi alamıyorsunuz. Biz beşinci senemizi geçtik. Beş buçuk sene oldu. Allah nasip ederse seneye de altı buçuk sene falan olacak. Bu kadar yılda yaşadığımız olaylar, gördüğümüz, burada yaşadığımız iyi veya kötü etkenler bize hep bir şeyler kazandırdı. Öğretti. Yanlışımızı düzelttik. Doğruyu daha doğru yapmamızı sağladı. Onun için hani beş altı senede ha biz olduk diyor muyuz? Kesinlikle. Daha çok bilmediğimiz şeyler var. Onun için inşallah o kahvaltı organizasyonunu yaparız. Bir tarih belirleriz. Bir araya geliriz, hem tanışırız, sıkıntılarımızı dile getiririz. Elimizden bir şey geliyorsa da yaparız. Birlikten kuvvet doğarmış arkadaşlar. Biz de bir araya gelelim, hem tanışalım, hem görüşlerimizi birbirimize aktaralım arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Hepinize iyi hasatlar, kazasız belasız hasatlar diliyorum. İnşallah bu cevizlerimizi güzel güzel çuvallayalım, depolayalım. Ondan sonra da hakkıyla satalım arkadaşlar. Biz dediğim gibi biz ne fazlasını istiyoruz ki olursa ev, hayır demeyiz, o ayrı.
Biz hakkımızı istiyoruz. Herkesin ürünü aynı olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Bir de o da var. Ya ben niye iyi ceviz çıkartamıyorum? Evet, çıkartabilirsin ama bu sene farklı farklı ürünler çıkabilir. Her üründe belli bir fiyatı vardır. Ben atıyorum cevizime beş lira isterken karşı tarafa da gerçekten beş liralık ceviz vermem lazım. İstemek kolay, güzel. Ben bu kadar bütün sene uğraştım, şunu yaptım, bunu yaptım. Yaptın da kardeşim, eğer kaliteli ürün çıkartamıyorsan, çıkartmadıysan onun bedelini de isteme. Neyse, çok uzatmayayım. Bunları hep konuşacağız, edeceğiz. Ama ben her zaman söylüyorum. Lütfen lütfen kaliteli ürün çıkartın. Fiyatlar düşük, hayat pahalı diye düşünmeyin. Kaliteli ürün çıkartırsanız, hani tabiri caizse var ya, hani göbeğinizi kaşıya kaşıya, gerçekten o tarz satış yaparsınız. Hiç düşünmezsiniz cevizimi nereye vereyim diye. Veya kötü ürün çıkartırsanız, e, normal standart bir cevizin fiyatı dört liraysa toptancı, tüccar, kimse artık o alıcı size verecek üç lira, iki lira, bir buçuk lira. Bu da sizin canınızı sıkacak ve motivasyonunuzu düşürecek. Bunların hepsini inşallah dediğim gibi bir organizasyonda toplaşırız, konuşuruz. Bütün çiftçi kardeşlerime, tarımla uğraşan kardeşlerime, büyüklerime, ziraatla uğraşan küçük ve büyüklerime buradan selamlar, saygılar dile getiriyorum. Siz birer kahramansınız arkadaşlar. Bunu e, laf olsun diye söylemiyorum. Gerçekten tarımla uğraşmak, hele ki hele hele ülkemizde tarımla uğraşmak, bir şey yetiştirmek gerçekten bir kahramanlık göstergesidir. Ee, bize evet ülkemizde gösterilen, e, hak ettiğimiz değer gösterilmiyor. Evet ama öyle düşünmeyin. Biz gerçekten kahramanız arkadaşlar. Biz olmasak daha <laughs> bu ülke ne hale gelir tarım olarak? Siz düşünün. Yani gerçekten biz öyleyiz arkadaşlar. Bununla alakalı da çalışmalarım olacak. Ee, çiftçi reçber de diyorlar halk arasında. Hep e, ikinci sınıf, üçüncü sınıf tarafa atılan bir grup olmuştur. Ama asla öyle değildir. Aslında gerçekten biz birinci sınıf bir esnafız, üreticiyiz, meslek sahibiyiz arkadaşlar. Maalesef bizim yurdumuzda, ülkemizde çok değer görmüyor. Yurt dışında en son daha önceki videolarımda da bundan bahsetmiştim. Amerika'da en başta gelen meslek gruplarında doktorlar ve çiftçiler geliyor arkadaşlar. Bunu ben yapmadım. Bunu ben demiyorum.
Oradaki arkadaşlarım söylüyor ve oradaki araştırmacılar bunu. Bunu girebilirsiniz, internette de var. Değerinizi bilin, kendi değerinizi bilin. Kimseden değer görmenize gerek yok. Siz kendi değerinizi bilin. Kim olduğunuzun farkına varın. Biz gerçekten bu ülkenin kahramanlarıyız arkadaşlar. Hepinize saygılar, sevgiler, selamlar arkadaşlar.